Herkese yine merhaba. Arkadaşlar şu anda şöyle bir tane mağaranın içindeyim. Az önce video çektim ama maalesef ki videoyu yanlışlıkla sildim. O yüzden bir daha yapacağım. Bayağı bir geliştim bu arada, bakın. Taşa geçtim. Bu benim için işime yarayacak. Benim craft tablem var. Şimdi şuradan benim yapacağım şey, ben ne yapacaktım ben? Çabuk unutuyorum yani, kusura bakmayın. Ha, fırın. İşte buradan bir tanecik fırın yapabiliyorum. Bu benim için birazcık da iyi olur. Işık kaynağı. Bakın şunu atacağız. Şunu atacağız. Üç tane koydum. Üf. Dışarıda şeyler var. Aha, kömür. Yeminle kömür bulmuşum. Bakalım, şeyler kalıyorum. Görmedim çünkü şeydim ya. Karanlıktaydım. Yani o taş bile pişireceğim. Yani taş yapıyoruz ya. Şimdi ben onu pişe dursun da ben şuradan işte pişti. Şimdi buraya geliyoruz, tamam mı? Önce bir saniye. Bunu alıyorum. Bunu da alıyorum. Bakın şu taşların hepsini buraya yerleştiriyorum. Şimdi dur. 5 tane bundan koydum. Onu şey yapayım çünkü aydınlanmaya ihtiyacım var. Bir süreliğine. Sonra maşallah yapacağız, maşallah. Kömürler. O yukarıda da var. Benim için ne kadar kömür o kadar gelişim sağlamak demek. Kömür bulsaydım güzel olurdu ama işte köyün konumunu bilmediğim için bulamıyorum. Demir bulmam lazım benim ya. Kömürle bir yere kadar giderim anca ışık ya da yiyecek. Oğlum çok az acıkmadığım için yemek yemiyorum. Ben burada boş, boş taş oluyor yani. Şimdi bizim buradan geliyoruz buraya, tamam mı? Bakın buraya geldik. Hemen birazcık çubuk. Yapabildiğim kadar yapacağım. Kaç tane kömürüm kalmış? Maalesef ki 0 tane. Artık onlara ihtiyacım kalmadı. Kömürler aldım.
Bunu da kırdım. Crafting table kalsın. Ben ona öyle diyeceğim. Crafting table. Alışırsınız. Çünkü ismi yani benim için daha birazcık komik oluyor, neşeli. Şimdi dışarı çıkacağım. Şöyle hatta şöyle. Yok, çıkma. Hala akşam. Arkadaşlar çok fazla acıkmadan ben bir ufaktan bir yemek yiyeyim. Acıktım. Oh. Afiyet bal şeker olsun kanka. Şimdi bizim elimizde odun vardı. Odunu salla gitsin. Kılıç. Tamam mı? Buradan şey yapmam lazım. Birazcık da taş kasacağım. Çünkü bunlar bir süre gider. İki tane yaptım ama kusura yani şey olacak. Bunlar yeniden kırılacak. Şöyle bir saniye kapatıyorum hemen. Arkadaşlar kusura bakmayın, kapatmak zorunda kaldım. Hadi devam edelim. Uhu, dilili. <sighs> Kırdık. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben kürek yapmayı unuttum. O yüzden orada ellerimi kırıyorum. Allah belanı, kapat. Burada dışarı çıkıyor. Benim bir amacım da çünkü küçük bir yer saklamışım zaten. Taş, kömürdür, olur budur kasmak. Bu ne? Bir şey diyeceğim, ben neredeyim? Şunu kır. Da koy lan, bir şey olmaz. Bir şey diyeceğim şöyle. Bu böyle ışık yapmıyor mu? Şöyle mis bir şekilde. Arkadaşlar arkadaki ses için özür dilerim. Annem telefonla konuşuyor. Ben ne dersem diyeyim. Yani ne zaman video çekmeye kalksam yemin ederim yani konuşuyor. O yüzden ben böyle hep susmadan konuşacağım. Çünkü sesi size gelmemesi için. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? YouTube kanalınız var mı? Brawl Stars'ta Minecraft oynuyor musunuz? Minecraft'ın yeni sürümleri falan var. Biliyorsunuzdur. Arkadaşlar şimdi şuradan biz bayağı bir gelişim yapmışız. Ama ben şunu hala yani nasıl atacağım arkadaş? Atma yok mu bu oyunda ya?
Granit de bulmuşum bu arada. Benim bir şey yapmam lazım. Şöyle kocaman bir kule yapıp o kulenin o içine girmem lazım. Yani şey yapmam lazım, böyle kocaman bir yer dikeceğim ki sabah olmasını bekleyeyim. Şimdi bir kez daha bakacağım arkadaşlar. Ve büyük bir şekilde olmuş ama bir saniye kapat. Ama burada şeylerim var maşallah. Arkadaşlar bir de biz arkadan tüyelimizi de işleriz. Az önce buldum ya, şunu da kırdım mı? Çok buldum. Bir dakika koyacağım. Kır. Kır. Alırım. Bunu ver. Görüşürüz. Şimdi bayağı kazdım. Onu yaptım, bunu yaptım. Şunlara bir gelmesin. Ben şu ineği bir yaptım kanka. Ya koymuş kılıcım var. Şunu al. Koş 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 ineği hemen çatır çatır kesmem lazım. Yakında demir set de yaparız. Şunları aldık mı kaç. Topu kaç. Allah belanı versin ya. Dediğim gibi oyunun hala şeylerine alışamadım. Normal Minecraft değil çünkü. Koysana. Birazcık şuradan şuraya gideyim. Çünkü çok fazla eşyam falan var. Bunları istesem yani toprağımı falan harcayıp bitirmem lazım. Şöyle birazcık daha gidiyoruz. Karşı ulaşmam lazım. Şimdi yaycılar var, zombiler var. En önemlisi yani en kötüsü Creeper Reisler var. Onlar benim için bayağı büyük bir tehlikeli. Oo. İyi gelmişiz. Aha. Bakın orada koyun var. Gidip koyunu kestiğim zaman güzel bir şekilde yünüm olur. Bir tanecik de olsa. Arkadaşlar bu arada domuz yemek bildiğiniz gibi haram. Ama bu oyun olduğu için ben bunları çatır çutur yemek zorundayım. Çünkü yiyebileceğim başka herhangi bir burada yiyecek yok. Bir bu var, bir inek var. Bir de işte dediğim gibi bu var. Başka yiyebileceğimiz elma, havuç, ekmek, bu türden şeyler var. Bunları alıyorum, hem XP kasıyorum. Yakında köylü de bulursak tabii, bu oyunda köylü varsa.
Böyle geçtik. Aha buradan bir inek de yalnız. Aa, aga şimdi ben yatak yaptım. Yemin ederim. Bak. Bundan sonra buğday da kasarız. Oo, bir sürü et, yemin ederim. Vallahi billahi. Oha. Yavaş lan. Bunları keseceğiz. Deri pantolon falan yaparız ha. Kaç derimiz olmuş? 5. Şu anda bot ayakkabı yaparım. Crafting table. Şunun yerine geliyorsun. Sen buraya koyuyorsun. Sen buraya koyuyorum. O kırmızı yatak yapıyorum lan. Ne saçma. Ne yaptım? Kırmızı yatak yaptım lan. Yemin ederim kırmızı yatak. Şimdi şey yapacağız. Bakın önce şuna koyalım. Şunları koy, yapıştır. Buna da birazcık daha koy. 20 tane. Çünkü başka da atacağız. Biz burada, ben niye bu kadar çabuk unutuyorum? Ha. Bir tane bak, 5 tane tamam. Şunu yaptım. Bir tanecik bunun kaldı. Giyindik. Hiç yoktan iyidir. Birazcık işte korumamız oldu. Bu arada yemeklerim de güzel bir biçimde pişiyor. Ne olur ne olmaz diye yaptım. Kömürüm de varmış aslında, 4 tane var ya. Bir şey yapacağım, bir dakika, şunu al. Bakın. Bunu bir tane böyle, bir tane böyle, şöyle bir köyde yok ki. Tavukmuş lan. Acıkmaya da başlamışım. Bunu alırım. Şuraya bir 10 tane yapıştırırım. Abicim güzel. Acıktan başlamışız ama daha acıkmamışız. Güzel. Bunu at. Salla bunu. Aa bakın bir tane buğdayım var. Çok iyi. Şu toprak şeyler atabilsem atayım. Bir saniye. Şuraya gel. Normalde ben bunu böyle yapacaktım ama kendim yapmak istediğim için şöyle tıklayacağım.
Ha, yapılmıyor böyle. Bir tane chest yapacağım, tamam mı? Şu gereksizleri onun içine yapıştır. Mesela şu gereksiz. Deri ihtiyacım var. Şunu da atabilirsin. Tamamdır. Çünkü yani ne yapayım ben bunları koy. Hadi bir tanesi pişmiş. Bu arada 3 leveliz. Neredeyse 4 olduk. Olacağız. Bir tane alırım. Burada şimdi sizlerle birlikte ne yapacağız? Tam şuraya ev yapacağız. Ha bu arada ben unuttum şey olmasını. Kapatıyorum. Bir video daha çekeceğim. Bu da son videom olacak. Hatta bunu kapatıyorum. Daha da çekmiyorum. Ve bay bay, görüşürüz.